Minecraft'ta nasıl böyle komut blokları alınır onu göstereceğim size. Başka şeyler de gösterebilirim. Ki hemen dünyamızı oluşturalım. Yaratıcı devam et. İlla yaratıcı yapmak zorunda değilsin. Bir de ayarlarını yok. Direkt yaratıcı yapın yeter. Tamam. 2 saat oldu. Arkadaşlar 2 saatin sonucunda dünyamız olunmuş bulunmakta. Niye böyle bir yerde doğdum? Biraz burası yeter. Orası ne lan? Ne? Bu hangi blok lan? Ne bloğu? Oha bu ne? Lan bu ne? Yine bir şey keşfettim. Mükemmel, bu ne? Gardiyanların olduğu yer mi? Bu ne? Ben nereye buldum? End portalının yerini mi buldum lan? Bu ne Allah? Değişik bir yer. Neyse. Buraya boş ver. Ne olduğunu bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Çok merak ediyorum hani. Tamam. Hadi komutlarına şeylere gidelim. Şunu koyuyorsunuz. İlk önce size komut bloğunu göstereceğim. Evet. Komut bloğu. Evet. Gidiyorsunuz. Give yazıyorsunuz. Ben iki tane slash koydum. Give yazıyorsunuz. Give ne? Give. S koyuyorsun, kendimize oldu. Şimdi buradan geliyorsunuz. Command iki tane M önemli. Command. Bak direkt buradan çıkıyor zaten. Bütün renkleri var. Command. Neyse ben size göstereyim. Command alt blok. Evet burada hani komut bloğum nerede? Komut bloğumu ver. Ha, tamam.
Size komut bloku yıldız 1 verildi. Kel kafa ögesine komut bloku yıldız 1 verildi.
Sus lan sen. Sen sus. Böyle üst üste koymak, bunu üst üste koyamazsınız. Üst üste koymak için böyle eğilip eğilip lan, eğilip koymamız gerekiyor. Bu böyle. Size başka ne gösterebiliriz? Bakalım. Başka ne gösteririm? Size izin ver bloğunu göstereyim. Evet. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bunlara da give yazıyorsunuz. Lan give slash kendimize sunuz. Al Allow yazıyorsunuz. İzin ver diye bir blok geliyor size. Yemin ederim bakın ismini ben koymadım. Yemin ediyorum bakın. İsmi izin ver. Bakın hatta size göstereyim. G yazalım. Tamam. Bak şurada allow çıkıyor. Allow. Translate'den bakın. Türkçesi neymiş görürsünüz. Hem başka ne gösterelim? Gösterelim size. Arkadaşlar size 30 şimdi otomatik kapı nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet. İstediğiniz plakasını alın. Ben taşını tercih ettim. Şöyle arkadan koymak çok önemli evi. Arkadan koyuyorsunuz. Ev yok. Ev 2 saat yapamayacağım için duvar yap. Sen alan zombi. Video çekiyor şurada. Yürü git ya. Ha, görüyorsunuz. Aa, dur dur dur. Durun. Bir şey göstereceğim. Böyle. Ve şunu kırıp böyle onu saklayabilirsiniz. Geliyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey şu kapıyı açmak için açıyorsunuz oku. Lan. Lan. Yanlış bir şey mi yaptım? Oluyordu bu. Dur yürü git. Ha, niye olmuyor? Abi. Basınç plakasını şöyle yapalım bir. Açılıyor mu böyle? Açılıyor kapı da. Ne oldu lan? Tamam. Şöyle biraz yüksekten deneyebiliriz. Evet. Yüksek. Atamıyorum. Dünyanın en kötü okçusuyum.
Çünkü çok.
Kötü bir okçuyum.
Evet.
O ne lan? Zombi mi? Ha, al sana. Al sana.
Gitti.
Çok çok kötü bir okçuyum demiştim. Tamam geberdim. Deme. Bak onu bile ıskalıyorum bak onu bile. Geber. Ha, tamam. Size. Arkadaşlar şimdi sınır çiti diye bir şey var. Çit diyeceğim ben. Başka bir şey de olabilir ismi. Sınır çiti. Yine o komutları giriyorsunuz. Görüyorsunuz.
Ne yazıyorduk lan biz? Ha. Give kendimiz olduğu nasıl? Bon Hunter nasıl? Dur bakayım bir. Aa, bir şey, yeni bir şey çıktı. Double. Dur. Durun yeni. Double.
Ömer.
Ne?
Kitap oku oğlum. Hadi bakalım. Hadi benim oğlum.
Tamam.
Ben demeden yapman lazım senin ya. Hep ben söylüyorum ha.
Böyle 1 milyon seviye olalım. Geçerli sayıyı çok. Senin yanman gerekmiyor mu? Al sana biraz yan. Öldü. Sen de yan. Lan sen niye yanmıyorsun Allah aşkına? Ağacın altındasın galiba. Ağacın altından çık. Tamam, çık. Böyle. Sınır bloğunu alamadık. Neyse. Tekrar deneyelim. Tekrar, evet. Pes etmek yok. Niye gibi yazıyorum? Lan gu oldu. Give. Kendimiz olduğundan. S. S. E. Bon. Bon. T. Ha çıktı bakın. Bon bordermiş ya. Bor der alt tire blok yazıyorsunuz. Blok.
Kız telefonu nerede?
Bu geliyor sınır. Sınır diye bir şey geliyor. Bariyer gibi bir şey bu. Şimdi size şunu göstereyim. Sınır bloğunu koydum. Lan! Bozuk sınır bloğu. Survivor'da asla yanından ve altından geçemezsiniz. Belki Creative'de de geçemeyiz. Kazalım. Böyle gidelim. Gidiyoruz.
Survivor'da asla geçemezsiniz. Şimdi size bariyerin nasıl alındığını göstereyim. Slash give çoğunuz bariyeri biliyorsunuzdur ya. Zaten S ba R B R R R yazıyorsunuz, size bariyer geliyor. Bariyeri bilmeyenler varsa göstereceğim. Saati bir gündüz yapalım. Şey işe yarar. Böyle bunu koyarsınız, böyle bir görünmez ve kırılmaz bir blok. Survivor'da asla kıramazsınız ve elinize boşalttığınız zaman başka bir ya da başka bir şey aldığınız zaman asla görünmez. Sadece bariyeri aldığınızda görünen bir blok. Mesela size şöyle bir şey göstereceğim. Tavuk yumurtası alalım. Böyle arkadaşınızı bak oldu. Bug yapıyor. Bug oldu <laughs> diye trolleyebilirsiniz. Mesela şöyle gelip şuna gelin hatta anlamasın diye bariyeri şuraya koyun. Ya da koymayın. Arkadaşınızı çağırınca tamam, bunu buraya koyuyoruz. Tavuğu buraya çağırıyoruz. Aa, tavuk uçuyor, tavuk uçuyor. Nasıl oldu bu? <laughs> Tavuk, tavuk. Dur, dur. Basana. Bir bloğun altına, üstüne, altına. Mesela şöyle gelelim. Şöyle koydum. Mesela şu blok izin ver bloğuna bak. Üstüne asla koyamazsın. Üst, iş o normalde bir bloğun içine ama asla bak, görüyor musun? <laughs> Yani değişik değişik blok. Böyle. Bariyer böyle bir şey. Çoğunuz duymuştur zaten. Bu arada end portalı açmayı göstereceğim de end şeylerini ve gözlerini koymadan. Sonra ben de koya yapamıyorum. Yapıyorum ama end'e gidiyorum. Olmuyor. O yüzden ama başka bir video, başka bir seri istiyorsanız bu videoya 20 like yeter ya. Ya da 10 falan ya like atabilirsiniz. Bakın az önce video. Like ver, bana like ver. Ha, portal istiyor. Bakalım içinde ne var. Bakalım ne var. Bir şeye bakayım. Kırılmazlık. Çıkmak. Obsidian. Çakmak taşı. Çakmak taşı. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tavuk sürüsü merhaba. Durun size eğlenceli bir şey göstereyim mi? Hatta dur, video bitmedi. Bitmedi. Size eğlenceli bir şey göstereceğim. Arkadaşlar size eğlenceli bir şey göstereyim son olarak. Şöyle gidelim biraz. Sıkıldığınızda yapabileceğiniz bir şey göstereyim size. Şimdi geleceksin buraya. Bir sürü tavuk çağırıyorsunuz. Kanka niye kapı koydun? Tavuk tavuk tavuk. Bir sürü tavuk çağırıyorsunuz. Tavuk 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 tavuk. Sonra elinize tohum alıyorsunuz. Geri iniyorsunuz. Allah Allah. Benim gibi daha çok koyabilirsiniz. Şöyle. Böyle yavrular falan. Koy, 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 koy. Tamam, böyle geliyorsunuz. Elinize bunu yemi alıyorsunuz. Her yerde dolaştırıyorsunuz. Gelin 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 gel bile bile. Allahu Ekber Allah. Allah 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 Allah. Koşun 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 tavuklar. <laughs> Geliyor dur dur dur. Biliyorsunuz. Evet. Çok tatlılar. Gelin sen de. Sen. Ayrıl, ayrıl. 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 Tamam, daha yok. Bu videoluk bu kadardı. Bunu size yapalım mı istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman bay bay.